Selamünaleyküm arkadaşlar. Hristiyanlığın artık son videosunda ve son konusundayız. Hristiyan mezhep ve kiliselerle ne yapıyoruz? Dersimizi artık sonlandırmış olacağız. Ve diyoruz ki Hristiyan dünyasında mezheplerin ilk defa ortaya çıkış zamanı ne zamandır diye bir soru geldiğinde ve ortalama 1000 yıl sonra bir bölünme yaşanmıştır. Normalde 0 ile Hz. İsa'nın doğumuyla başlattık dedik. 1054 tarihine geldiğimizde hemen ne oldu? Hristiyan dünyasında iki ana mezhep ortaya çıktı. Ve iki ana mezhebin ortaya çıkış sebebi ise arkadaşlar kutsal ruh meselesinden dolayı bir bölünme yaşanmıştır. Bu çok çok önemli. Sizlere böyle bir soru gelebilir. Hristiyan dünyasında ana mezheplerin ortaya çıkış sebebi aşağıdakilerden hangisidir? En önemli sebebi hangisidir diye sorduğunda kutsal ruh sebebi diyoruz. Ve bunun da arkadaşlar Tanrı, sonra Oğul ve kutsal ruh üçlemesi diyoruz. Yani teslis diyoruz. Şimdi Katolikler diyorlar ki bu kutsal ruhun, bu üçüncü kısmın ortaya çıkışı diyorlar ki Tanrı'dan oğula geçmiş, oğuldan da kutsal ruh ortaya çıkmıştır. Yani oğul Tanrı'dan doğmuş ve oğuldan da kutsal ruh ortaya çıkmıştır diyorlar Katolikler. Ortodokslar da diyorlar ki kutsal ruhun ortaya çıkışı Tanrı yoluyla oğula geçmemiştir. Direktmen Tanrı'dan ortaya çıkmıştır. Bu sebepten dolayı ne yapılmış? Hristiyan dünyasında böyle bir bölünme yaşamıştır ve bunun tarihinin gerçekleştiği yıl ise arkadaşlar 1054 tarihidir. Bu yönüyle bağlayıcı ve önemli. Ve hemen bu bölünmeden sonra ne yapıyoruz? Özelliklerini ve bunlar hakkında bir bilgi veriyoruz. Çünkü geçmişte size Protestanlık soruldu. Bu defa ise Katolik ve Ortodoks gelecek arkadaşlar. Protestanlık çıktı. Bu önemli arkadaşlar. Ve Katolik Kilisesi kendi mezhebini kime dayandırır arkadaşlar? Petrus'un görüşlerine dayandırır. Bu Petrus'un görüşlerine dayanır. Bu yönüyle önemli ve Petrus havarilerdendi ve ilk havariydi. Simon Petrus diye söylemiştik. Ortodoks mezhebi ise arkadaşlar görüşlerini Petrus'un kardeşi Andris'e dayandırır. Andris diyoruz arkadaşlar. Andris'e dayanır. Yani görüş, fikir, işte artık O inanç ve uygulama kısımları tamamen havarilerden Andris'e dayanır. Katolik ise Petrus'un görüşlerine dayanır. Ve Protestanlık ise arkadaşlar Martin Luther'in 1517 tarihinde bir isyan çıkarmasıyla, kiliseye bir tepki ortaya koymasıyla 16. yüzyılda 1529 tarihinde o ilk defa ortaya çıkmıştır. 1529 tarihinde ilk defa Martin Luther tarafından kuruldu. Martin Luther tarafından kiliseye tepki olarak kuruldu arkadaşlar. Bu önemli ve geçmişte sizlere Protestanlığı sordular. Bu yönüyle ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Ve diyoruz ki bunların merkezleri neresidir? Katolik mezhebinin merkezi arkadaşlar İtalya'daki Roma kentinin Vatikan'daki şehridir arkadaşlar. Kısacası Roma eşittir Vatikan'da bulunur. Aynı zamanda Ortodoks'un merkezi ise arkadaşlar 1453 tarihine kadar İstanbul iken, yani 1054 tarihinden 1453 tarihine kadar başkenti İstanbul iken Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldıktan sonra bu defa nereye taşındılar? Rusya'ya taşındılar. Rusya'ya Ortodokslar taşındılar. Yani kadim merkezi İstanbul'dur ve daha sonra Rusya'ya taşınmışlar. Protestanlık ise arkadaşlar Almanya'da ortaya çıkmıştır ve Almanya'dır başkenti, öyle söyleyelim. Daha sonra diğer Avrupa ülkelerinde yayıldı. Ve bunların arkadaşlar din görevlisinin başı Papa'dır. Papa Katolik mezhebinin başıdır. Aynı zamanda Ortodokslara ise arkadaşlar Patrik veya Başpiskopos denir. Patrik veya Başpiskopos. Başpiskopos denir. Aynı zamanda Protestanlarda ise din görevlisinde böyle bir din görevlisi yok. Ne vardır arkadaşlar onlarda? Genellikle bu işten anlayan ve din görevlisi vardır. Ve sadece din görevlisi denir. Din görevlisi kısacası bunlarda ruhban sınıfını kabul etmedikleri için ondan dolayı böyle bir dinin başı yoktur Protestanlıkta. Hemen diyoruz ki bunlarda ruhbanlık sınıfı vardır. Ruhbanlık sınıfı vardır. Aynı zamanda Ortodokslarda da ruhbanlık sınıfı vardır. Ruhbanlık sınıfı vardır diyoruz. Aynı zamanda bunlarda ruhbanlık sınıfı yoktur.
Ruhbanlık sınıfı yoktur dedik ve bunu birazdan açıklayacağım. Gençler şimdi ruhban sınıfında olanlar özel bir statüye sahiptiler ve ruhbanlık sınıfındaki diğer halka ise ne diyorlardı? Laikler diyorlardı. Yani din görevlilerine diyorlardı ki biz özel bir sınıftayız, özel bir statüdeyiz ve bunlara ruhban sınıfı verilmiş. Onun dışındaki diğer tüm halka demişler ki sizler de laiklersiniz. Böyle bir anlayış var. Şimdi bu ruhbanlık sınıfındakiler arkadaşlar evlenemezler. Evlenemezler. Özellikle papa ve diğer üst din görevleri asla evlenemezlerdi. Ve Ortodokslarda ise sadece rahipler evlenebilir. Diğer üst düzey din görevleri evlenemez. Sadece rahipler evlenir. Sadece rahipler evlenir. Diğer üst düzey din görevlileri, diğer üst düzey din görevlileri, yani rahipler sınıfındaki din görevlileri evlenemezler arkadaşlar. Evlenemezler. Aynı zamanda da Protestanlıkta da yine artık serbestlik olduğu için ne yapılmıştır? Ruhbanlık sınıfındakiler evlenebilir. Ruhbanlık, yani kısacası yine bu kural aslında bunlarda da var. Bunlarda da rahip evlenebilir, rahipler. Rahipler evlenebilir diyoruz. Bu da önemli. Hemen geçtiğimiz zaman bunların özelliklerine bakıyoruz tekrar. Bunlar konsillerden 21 tanesini kabul ederler. Konsillerden 21 tanesini, yani tamamını kabul ederler. Konsilleri görmüştük arkadaşlar. Bunlar ise konsillerin 7 tanesini kabul ederler. Ortodokslar konsillerin ilk 7'sini kabul ederler. Protestanlar ise arkadaşlar konsillerin ilk ikisini kabul ederler. Konsillerin ilk ikisini kabul ederler. Bunlar hangileriydi arkadaşlar? Diyoruz ki ilki vaftiz, ikincisi Evharistiya, komünyonu kabul eden tek mezhep Protestanlıktır. İki tane görüş benimserler ve hemen devam ediyoruz. Özellikle Protestanlarda şu çok çok önemli arkadaşlar. Bunlarda 3 sola öğretisi var. Bunu kırmızıyla yazıyorum. 3 sola öğretisi diyoruz. Önemlidir bunlarda. Adamlar ne yapıyorlar? Ruhban sınıfına fazla önem vermediği için ve bu sınıfı tanımadıkları için diyor ki kardeşim dinini mi öğrenmek istiyorsun diyor. Bir din görevlisinin yanına gitmene gerek yok diyor. Buyur kitap var diyor. Kısacası kutsal kitabı oku diyor.
Aynı zamanda diyor ne yapacaksın diyor. Gidip de iman edeceksin diyor. Hazreti İsa'ya iman etmen yeterli. Aynı zamanda da diyor ki mağfiret, lütuf ve dua edeceksin. Kısacası lütuf diğer ismi ile dua etmen yeterlidir. İşte A, B, C olmak üzere 3 tane öğretisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi öğretileriyle ön plana çıkmış, sola öğretileriyle ön plana çıkmış bir mezheptir dediği zaman hemen Protestanlık aklımıza gelsin. Çünkü bu üç sola öğretisi önemli ve diyorlar ki dinini öğrenmek istiyorsan bir rahibin, bir papazın, bir patrin yanına gitmene gerek yok. Oku diyor evde tek başına kitabını. Aynı zamanda Allah'a iman etmen yeterlidir diyor ve Allah'a duada da bulundun mu bu iş tamamdır diyor. Üç sola öğretisi bu şekilde ve şu çok önemli. Özellikle Ortodokslar arkadaşlar böyle kiliselerde resim bulundururlar. Katolikler ise bulundurmazlar. İkonlara önem verirler. İkonlara önem veren tek mezhep arkadaşlar Ortodokslardır. Katolikler ikonlara önem vermezler. Protestanlar da önem vermezler. Çünkü Protestanlarda ne vardır arkadaşlar? Diyorlar ki biz Hazreti Meryem'e ve azizlere önem vermeyiz. Bizim için Hazreti İsa önemlidir. Kısacası azizlere ve Hazreti Meryem'e önem vermezler. Aynı zamanda diyoruz ki bunlar kiliselerinde resim, heykel de bulundurmazlar. Bunlar da kısacası ikonlara karşıdırlar. İkonlara karşıdırlar diyoruz. Bu yönüyle önemli. Bir de bunlarda arkadaşlar haç çıkartmazlar. Haç. Haç çıkartmazlar. Özellikle haç çıkartıp da takmazlar. Yani bu Hristiyanların takmış olduğu o işareti pek bulundurmazlar yanlarında. Bu yönüyle önemli. Haç takmaz ve haç çıkartmayan mezhep Protestanlardır. Bir de bunlar içerisinde şu da önemli, bilmenizi istiyorum. Katolikler diyorlar ki Hazreti İsa Mesih olarak gelecek ancak uzaktır diyorlar. Hazreti İsa Mesih olarak gelecek ancak henüz uzaktır. Uzaktır anlayışı var. Protestanlar da derler ki Hazreti İsa gelecek, yani Mesih olarak gelecek ve gelmesi yakındır. O açıdan ne kadar savaş olursa, ne kadar sel, deprem felaketleri yaşanırsa o kadar gelmesi yakındır. Ve diyoruz ki İsa Mesih gelecek.
Mesih gelecek ve yakındır derler. Yakında gelecek diyorlar. Bu görüşü benimseyen Protestanlardır. Ve hemen diyoruz ki Katolik mezhebinin kilisesi tabii ki Katolik kilisesi olarak ortaya çıkmıştır. Katolik kilisesi diyoruz. Kendi kiliseleri Katolik kilisesi olarak devam etmiştir. Yani ibadet yerleri olarak. Aynı zamanda Ortodokslarınki ise Ortodoks kilisesi olarak devam etmiştir. Ortodoks kilisesi olarak devam etmiştir. Aynı zamanda da Protestanların kilisesi, ibadet yeri ise Avenjelik kilisesi olarak devam etmiştir. Avenjelik kilisesi Avrupa'da çok yaygındır. Özellikle bu kiliseler dedi ki kimlere aittir? Bunlar Protestanların kilisesidir. O yönüyle önemli ve bir de bu kiliselerin dışında hangi kiliseler var? Monofizit kilisesi denmiştir. Son kısmı yazıyorum. Diğer kiliselerden monofizit kiliseler diyorum. Kiliseler de önemli. Bu kiliseler yani bu üçünün dışındaki diğer kiliselere ne yapmışlar? Hazreti İsa tek tabiatlıdır dediklerinden dolayı bakın. Hazreti İsa tek tabiatlıdır. Şayet Hazreti İsa iki tabiattır deseydik onlara genellikle diofizit kiliseler diyorlar. Ancak tek tabiattır dediklerinden dolayı monofizit olarak isimlendirilmişler. Hazreti İsa tek tabiatlıdır. Yani bir kişidir, bir beşerdir anlamında kullanmışlar. Ama Hazreti İsa hem beşerdir, hem ilahtır yani tanrıdır ve çift tabiattır dediğiniz zaman o zaman diofizit anlaşılır. Bakın monofizit ve diofizit kavramları da çok çok önemli. Özellikle o konsillerde dile gelmişlerdi. Dio aslında Farsça'da d kelimesinden gelir. İki demek. Diofizit. Yani Hz. İsa'nın fiziki olarak iki yönlü düşünülmesi. Mono tek demek Hz. İsa'nın tabiat olarak tek düşünülmesi. Kısacası bunlar özellikle Doğu kiliseleri. Kimlerdir bunlar? Diyorlar ki Ermeniler. Kimlerdir? Süryani Kilisesi. Kimlerdir? Kıpti Kilisesi. Aynı zamanda Habeş Kilisesi. Habeşistan'daki kiliseler böyle düşünmüşler. Özellikle Ermeniler hakkında bir bilgi vermek istiyorum. Ermeniler tarih sahnesinde toplu olarak Hristiyanlığı ilk benimseyen millet olarak geçerler. Toplu olarak Hristiyanlığı benimsemişler ve aynı zamanda bu Ermeniler ne yaparlar? Kurban da keserler. Normalde Hristiyanlık mezheplerinde kurban ibadeti yok iken ve Ermeniler ne yapıyorlar? Kurban da kesiyorlar. Süryaniler ise Bu Ermeniler için diyoruz ki kurban vardır bunlarda. Kurban keserler. Aynı zamanda da Süryaniler için de diyoruz ki bunların başkenti Antakya'ydı. Daha sonra 1932 tarihinde Şam'a taşındılar. Önce başkentleri Antakya, daha sonra 1932 yılında Şam'a taşındılar ve bunların arkadaşlar günümüzde Mardin sınırları içerisinde Deyruz Zeferan adlı kiliseleriyle meşhurdurlar. Deyruz Zeferan'ı unutmayın, çok çok önemli. Deyruz Zeferan adlı bir kilise yapmışlar. Şu anda Mardin'de. Aynı zamanda da geçtik bunu, Kıptiler Mısır'daydı. Habeşistan ise diyoruz ki Habeşistan için Hristiyanlık normalde batıda yayılmıştır ve doğuda ilk yayıldığı ülke ise Habeşistan olarak geçer. Hristiyanlığın böyle bir özelliği var. Ve hemen Hristiyanlığın yeni akımları, son yüzyılda ortaya çıkan akımlarından bahsediyoruz ve dersimizi de bitirmiş olacağız arkadaşlar.